Hairdresser Simulator. Of. Hocam kola koyayım mı? <laughs> O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, Dadı Nasıl serisinin bir yeni oyunuyla karşınızdayım efendim. Hairdresser Simulator. Milletin koluna kerkineceğim. Ee, hayır, şaka yapıyorum. Öyle bir şey yapmayacağım. Bir kuaför simülasyonu. Eğer siz de berberinizi başka berberlerle e, ekemiyorsanız doğru yere geldiniz. Ben berberiniz olacağım bundan sonra, başka hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Hadi bakalım. <laughs> Başkasına abone olduğunuzu görmeyeyim. Evet, bakalım milletin saçlarına neler yapacağız. Gerçekten en e, absürt saç şeklini yapmayı hedefliyorum. Umarım başarabilirim. Eğer beğenirseniz bir beğenmeyi ya da yorum bırakmayı, farklı saç modelleri görmek isterseniz de o modelleri bana iletmeyi unutmayın. E, çok sevinirim iletirseniz diyorum. E, buyurun bakalım. New game. Tak.
Hey there! I hope you're ready to learn.
Baba niye bağırıyorsun ya? Moruğumsun, niye bağırıyorsun yani? Allah, böyle bir sens yok hocam. Ben sana onu ayıktırayım da. Hala yirmi dört F P S, hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Gel. Gel dünya tatlısı. Efendim şöyle alalım, buyurun. Buyurun. Karakter yapma. Bir saniye. Bir karakter yapalım, ona saç yapalım. Ne diyorsunuz?
A few moments later.
Shut up! Yani böyle chat bir e, ne böyle ben e, daha yanaklı seviyorum. Elmacık severim ama ha. Elma dersem <laughs> ben yanakçıyım hocam.
Burun dediğin ufak olur. Burun dediğin ufak olur. Ay bozdum sandım. <laughs> Yemin ederim. <laughs> Kısmetse olur. Cansel'e benziyor gitgide. Sinirim bozuldu, Allah kahretsin. <clears throat> Oh. Oh. Oh my, oh my. Abi gerçekten Cansel'e benziyor. Ne yapacağız? <laughs> Bir boklar yiyince ben. Ne? Çeneyi bir düzeltebilir miyiz ya? Bak. <laughs> Pardon şu. Ay gerçekten Cansel'e benzedi ya. Kafayı yiyeceğim. Sinirim bozuldu. Of. <clears throat> Şimdi bir kere. Ay. Ne diyorsun? <gasps> Ne dedin? Ne dedin? Düz. Pardon. Oy. Scarlet. Ha. Ha. Oo. Ah. Wow. Oh my fucking god bro. What the fuck is this?
Of! <clears throat> Damn. Yanıyor. Save. Ulan main game'e nasıl ekleyeyim ben yaptığım karakteri ya? Ben salak mıyım ya?
Hey there. I hope you're ready to learn.
Eee, shut the f- front door. <clears throat> Oh my, oh my, I'm a pervert. <laughs> Hoş geldiniz. Sizin için ne yapabilirim?
I don't know what was worse for my hair, the road trip there or living in a tent.
Kulağımla bir ilişkiye girdiniz ve hoşlandığım bir tarzda değil.
I tried to take care of it. In the end, I was too busy having fun.
Ah, evet.
It was my first big music festival after all.
Hı hı.
Now that Thanksgiving is around the corner, I want to make sure my family isn't too worried about me.
Evet. Hı hı.
Grandpa already doesn't think I have a real job.
Hı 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 hı.
No need to make him think I'm a swamp witch.
Hı hı.
I'm way past trying to explain what being a freelancer means. You've got to pick your battles.
Ah, what do you want, woman? What do you want? Tamam, sağ klikle yıkıyoruz. Sol klikle suyu dökmeye başlıyoruz. Sağ klikle menüyü açıyoruz. Bunu seçiyoruz. Sol klikle suyu dökmeye başlıyoruz. Ondan sonra bunu seçiyoruz. Ondan sonra da bundan şey yapıyoruz. Fış fış diyoruz. Tamam. Peki Allah aşkına ablamı nasıl susturuyoruz? Hello! Sprinkler. Şöyle biraz. Ben biz müşterilerimizi müessesemizde hep komple bir yıkarız. İç dış. Bir ısla, şey yaparız. Yıkarız müşterilerimizi. Rahat etsinler diye. Ondan sonra işimize öyle başlarız. Şöyle. O tişört ıslanacak. O tişört ıslanmazsa <clears throat> olmuyor. Evet. Hemen şampuanımızı uygulayalım. Hemen. Ha, şöyle. Oh. Evet, bu uygula çok özür diliyorum. Bu uyguladığımız şey e, beyaz saç boyasıymış. Eee En azından yarısını boyadık. Tarz olmuş gibi düşünün. Rock yapın, ne bileyim. Ya da hip hop falan yapın. Hangi mecrada daha çok gidiyor tam olarak da bilemiyorum. O tarz şeyler yapın. Be yarısı beyaz, yarısı siyah. Çarşıya üye olun. Maça gidin, ne bileyim. Beşiktaş Beşiktaşlı olun bir süre. Yapacak bir şey yok. Keyif almaya bakın yani. Yarısını boyadık çünkü. Yalnız kafanızı çok beğendim. E, kaça gidiyorsunuz? Kaça gidiyorsun diye sorulur mu ya? Ne, ne yapıyorsunuz? Ne işte meşgulüz? İşte meşgul müyüz? Meşgul olmaya da bilir şimdi. Niye? Durduk yere derde soktuk ya.
Orada yapamıyor muyuz? Ben e, müşteri temiz hissetsin diye. Tabii her zaman müşterinin temizliğini, titizliğini her zaman gözetiriz efendim. Böyle bir müesseseyiz. Huyumuz kurusun yani. Yani bizim amacımız komple şeye önem vermek. Temizlik bizim için çok önemli olduğundan komple temizleyelim. Bizim şeyimiz o yani. Ondan mütevellit bir köpürtmeye çalışıyoruz. Çeneniz çok güzel bu arada. Oğlum niye bu kadar yavaş e, şey oluyor? Ha. Şöyle çeneye meneye de süreydim ya. Tamam. Wash shampoo. Tamam. Evet. Öncelikle tekrar kuru kalan yerleri bir serinleterek başlıyoruz. Görmüyorsunuz tabii, pardon, özür diliyorum. Şöyle. Önce müşterinin bacaklarını, kollarını, üstünü başını bir yıkarız. Ondan sonra da elini yüzünü bir yıkar. Sonra da şampuanı böyle aktı, aktı. Ama elimizle çiti çiti çiti, çiti yapmadık. Ne, nasıl temizlenecek ki? Arınacak ki o şampuan, arınmaz ki. Efendim şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Buraya alalım. Sizi buraya alalım. Oh, kurutacağız, yağlayacağız, ballayacağız şimdi. Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Subpart selection. O ne demek? Ha. <clears throat> Evet, tamam, bırakabiliriz. Hı. Hemen şöyle. Şöyle bir. Alttan yukarı, alttan yukarı. Şöyle şöyle. Ulan toplayıp yapsak daha hızlı yapacakmışız ya. Şöyle kulağınızın içinde su kalmıştır. Onu, onu da kurutmak amaçlı. Bir <tsk> yapı emeyim ben o suyu alayım oradan kaldıysa.
No, God!
Hmm, tamam. Şimdi saçınızı boyayacağız. Ee, saçınızı boyamamızı istemediniz biliyorum ama biz boyayacağız. Çünkü umurumuzda değil. <laughs> Evet. İkisini birden tutamıyor muyuz ya? Heh. Evet. Size ne gider biliyor musunuz hanımefendi? Bilmiyorum. Ne ne yapalım? Ne gider hanımefendiye? Bence bir platini var ya. Ne diyorsun? Renkleri görmüyorsunuz bir saniye. Şu alt yanları sarı yapalım. Şuraları mı? Sarı nasıl bir sarı olsun? Ya da custom bir sarı mı yapalım? Rengi biz de seçebiliriz oradan beğenmediyseniz. Önden bir parça, alttan bir parça sarı olsun. Moda şimdi. Yok platin bildiğin. Platin beyazı mı yapalım yani? Ne güzel bakın kız öyle. Bakma ısırırım bak, bakma. <laughs> Aferin. Şu ikisinden birisi mi? Yani bu ikisinden birisi de hangisi? Hangisi? Ama bir de ikinciyi yaptım. Bu niye böyle oldu? Alttan bir parça. Bir de ne yapabilir? Ne yapalım dedi. Önden bir parça, alttan bir parça. Bu yandan bir parça. Öteki de şu mu? Ha, onu şöyle yapacağız o zaman. Bu parça. Aynen.
Aralara da bir mor atalım ya. Bence güzel olur ha. Of. Saçımız genel kahve mi kalacak peki? Onu da değiştirelim mi? Mavi falan yapamıyor muyuz? Yaparız aslında. Bütün saçı boyayacakmışız zaten. Oh my freaking god bro. Ne yapalım peki saç rengine? Söyleyin hemen. Hemen bir saç rengi istiyorum. Saça ne gider ki ya? Hem mor hem beyazla uyumlu. Mavi gider abi. Ama nasıl mavi biliyor musun? Koyu lacivert. Şöyle falan. Ama fena olur söyleyeyim. Olaylı olur yani, öyle diyeyim. Olaylı olur öyle diyeyim size. Bak bu fena olur. Bu fena olur. Chat. Uyarmadı demeyin. Düşmeyin sonra. Çok büyük günahlar işliyorum saçımı. <gasps> Ayıp ya. Şu en altı da şeyle boyayacağım. Morla boyayacağım bu arada. En altın saçıymış zaten. Burnunu yaptıracağım. Doktor tutuklanmış mı? Geçmiş olsun. Da yani. What? What? <clears throat> Evet. An itibariyle bitti. Bence tatlı oldu. Şimdi bir de keseceğiz, düzelteceğiz bunları. Efendim sizi böyle alalım. Oo. Oh my oh my. Tekrar mı yıkayacağız? Tekrar yıkayacağız. Wash of paint. Önce bir yoruldunuz tabii, bir serinleyin efendim. Hemen. Boyanın fazlasını ya da hepsini artık bilmiyorum. Efendim böyle alayım. <clears throat> Hiç havlu falan yok ama bizde. Öyle tıpır tıpır yerlere damlatın, üstünüz başınız boya olsun. Hiç zerre umurumuzda değil. <clears throat> Buyurun. Size ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şimdi saçı kurulayacağız hemen. Yalnız berberin dönmesi şeyin dön... Ay çok güzel oldu bu arada ha. Ben size çok olaylı olur demiştim. Şunun ağzını yamultamıyor muyum ya? Sinir etti beni. Tamam şimdi saçı düzleştiriyoruz. Kasıyoruz.
Of. O saçın her tel hareketi o kadar yoruyor ki şu an oyunu. Dolayısıyla da O B S'i. Demodur kasar efendim, yapacak bir şey yok. Oyun on altı F P S şu an yani. İyi de model yapmadık. Ya çok çirkin görünüyor bu model yapsaydık.
I feel much better now. Honestly, I couldn't have done it better myself. Feels good when how you look reflects who you are on the inside.
Yapamazdın tabi.
And I swear, I'm less of a mess than I seem to be. Give my warmest regards to Jordy. He really knew what he was saying when he recommended I see you this time around.
E tabi ben...
Hope you've learned your lessons. Yes, you heard. Good luck with pick one that feels like a good fit.
Tamam sus, seninle konuşmak istemiyorum. Seninle konuşmak istemiyorum. Bu ne? Salons. Ha, kendi salonumu mu açacağım şimdi ben? Ha. Bu tatlı olabilir bu arada ya. Sapık berber R P'si falan çalışabilir aslında. Benim R P'lerim niye hep sapık peki? Ha, düzeldi. <laughs> Nice to meet you. Aa, dükkana bak. Aldım, çok iyi.
Hey kid, I know I said I'd leave you alone.
Shut up. Thank you. Oo, tabelamızı falan da hazırlıyoruz. Tatlı. Kesinlikle sadece kadın kuaförüyüz. Şöyle bordo bir renk istiyorum. Kesinlikle bunu istiyorum. Şöyle orta boyut iyi ya. Hairdresser. Hairdresser. İlk yazanı beğendim aslında ben ya. Güzel aslında. Kardeşler ne yazalım? Hair designer. You know. Oh my oh my. Hair designer. Birazcık küçültelim. Bunu da şöyle. Şu şekil. Aynen, çok şeye gerek yok ya. Metal, wood olsun. Bence budur, yes. Salona girdik. Yoluk tavuk mu? <laughs> Evet, buradan da burayı temizliyoruz. Dükkanımızı düzenliyoruz ve açıyoruz efendim. Sevgili YouTube, sizin için bölüm sonu olsun çünkü kasıyor. Hairdresser Simulator. Şöyle görün. Vallahi çok keyifli duruyor. Umarım optimizasyonunun daha düzgün olduğu bir zamanda oynama şansımız olur. Bir sonraki Dadı Nasıl videosuna kadar videoları benim kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Milletin koluna kerkineceğim. Okey.